Ben kötü bir insanım.
Dese de hiç öyle biri değildi. Tam aksine mütevazılıktandı söyledikleri. Fötür şapkası ve gülen yüzüyle hatırlasak da en büyük korkusuydu gelecek kaygısı. Sanatçıya verilen değeri görünce haksız da sayılmazdı aslında. Büyük bir kaza sonucu ölümden döndüğünde hayat ona ikinci bir şans verdi. Ancak sekizinci kattan şüpheli bir şekilde düşüp hayatını kaybettiğinde tüm şansları elinden alınmıştı. Bu hikayemizde Beta sahne adıyla tanıdığımız Berk Bayındır'ın otuz üç yıllık kısacık hayatına ne sevgiler sığdırdığını anlatacağım sizlere.
Otuz senemi harcamışım tam giderken öbür tarafa, kafama giren en güzel şey hala fötür şapka.
Susamam şarkısındaki bölümüyle eleştirinin dibine vuran Berk Bayındır, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Rap müzik çocukluktan vardı kalbinde. Kadir Has Üniversitesi tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi almış, hatta Krem ve Paramparça gibi dizilerde oynamıştı. Ancak oyunculuk değildi onun hayali. Berk Bayındır ilk kayıtlarını bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yani on yaşındayken almaya başladı. iki bin dört yılında ilk kaydı olan Bayındır Müzikhane, C yedi ve Adalet isimli demo tapelerini aldı. Aynı yıl ilk underground albümü olan A iki B T'yi çıkardı. Herkes ona Beta dese de Beta aslında bir grubun adıydı. Ortaokulda Taylan diye çok yakın bir arkadaşı vardı. İkisi birlikte bir müzik grubu kurmuştu. Kendi adının B'si ile Taylan'ın T'sını birleştirip Beta adını kullanmaya başlamıştı. iki bin beş yılında Cümle Alem'den iki yüz elli ve Çürük Yarınlar isimli çalışmalarını piyasaya sürdü. Bu dönemlerde sahne performansları gerçekleştirmeye başladı. iki bin altı yılında Batu ile birlikte Antisistem isimli grupta yer aldı. iki bin yedi yılından itibaren Server Uraz'la birlikte Olympus Production bünyesinde çalışan Berk, şakayla karışık rap olarak adlandırdığı iğneleyici şarkılarına askere giderken ara verdi. iki bin sekizde çıkardığı Pişti albümü ise sesini daha çok duyurmasını sağladı. Bu albüm büyük bir ivme yakaladı. Piton'la birlikte birçok başarıya imza attı. Yazıp, söyleyip, kaydettikleri ve mixledikleri albümleri Beton çok sevildi. Kendine ait bir tarzda oluşturmuştu. Kliplerine, konserlerine ya bereyle ya da fötür şapkasıyla çıkardı. dokuz rakamının uğruna inandığı için işlerini, hayatını ona göre düzenlerdi. dokuzda kahvaltı, on dokuz sıfır sıfırda akşam yemeği gibi. iki bin on dört yılında Oson Punch ve Son Nokta isimli parçalarıyla eleştirel disler attı. Ayrıca iki bin on yılında Fox T V'de yayınlanan Osman Tan Anchor T V isimli programda Erdem Şahin karakteriyle büyük bir ilgi gördü. Emrecan Simidi mahlasıyla da Emrecan Boğaz'dan Gelir ve Can Simidi isminde iki albüm çıkardı. iki bin on altı yılına kadar Pardon Aşkım ve Dolunay gibi parçalarla popüler hale geldi. iki bin on altıda rapçi arkadaşı Server Uraz'a ait olan Epidemik isimli müzik şirketiyle çalışmaya başlayıp Best of Beta isimli yirmi iki parçalık derleme albümü oluşturdu. iki bin on yedi yılında Şanışer'in Live Sessions serisinde Her Şey Aynı isimli parçayı Şanışer'le beraber seslendirdi. iki bin on sekiz yılında Sokrat'ın albümü olan Grafomani için feat yaptı. iki bin on dokuzda Epidemik etiketiyle çıkardığı otuz isimli teklisi çok fazla izlenme aldı. Aynı yıl Şanışer ve yirmi iki rap sanatçısının eşliğinde yapılan Susamam isimli projede yer aldı.
Onun söylediği kısım en sevilen bölümlerden biri oldu.
Komşumuzdu Suriye, şimdi bu gemideki vatandaş mı?
iki bin yirmi bir yılında Game platformunda Açık Mikrofon isimli bir yarışmada jüri olacaktı. Ancak geçirdiği bir trafik kazası sebebiyle uzun süre yoğun bakımda kaldı. Bu yüzden jüriliği kaçırmıştı maalesef. Geçirdiği kaza çok ciddiydi. Herkes bir şeyler söylemekteydi. En çok da öldü haberleri çıkmaktaydı. İşte o günlerde yakın arkadaşı Piton yani Server Uraz sosyal medyadan şu açıklamayı yaptı. Arkadaşlar, konuyu sağdan soldan duyan herkes arıyor. Belli ki kısa bir süre içinde yayılacak. Bilgi kirliliğinin önüne geçmek için bir açıklama yapma ihtiyacı duydum. Beta ciddi bir trafik kazası geçirdi. Öncelikle merak eden, arayan tüm dostlara kendisi adına teşekkür ederim. Şu an kendisi yoğun bakımda. Dolayısıyla ziyaretçi kabul edilmiyor. Çıkması en az bir haftayı bulacak. İlk ameliyatları beklediğimizden başarılı geçti. Emin ellerde. Zaman içinde eski haline döneceğine dair hiç şüphemiz yok. Bu aşamada ne yazık ki beklemekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Kendisi ayaklandığında gösterdiğiniz ilgi ve sevgiyi hissetmeye daha çok ihtiyacı olacak. Bununla birlikte tekrar sevginize, ilgi ve alakanıza, kendisi, ailesi ve tüm dostlar adına teşekkür ederim. Ölüm haberini paylaşmakta yine en yakın dostu Server Uraz'a düşecekti. Beta müzik hayatına bazı dönemler uzun aralar vermişti. Ama rap dünyasında ismi hiçbir zaman unutulmadı. Yeni projelere hazırlandığı ve verdiği uzun aranın ardından muhteşem bir dönüş yapmak amacındaydı. Hem yeni albüm gelecek hem de televizyon projeleriyle sevenleriyle buluşacaktı. Ama tüm bunları yapmaya ömrü yetmeyecekti maalesef. Evinin sekizinci katından düşüp hayatını kaybettiğinde olay uzun bir süre gizemli kalacaktı. Gazetelere şöyle yansımıştı haber. Beta ismiyle tanınan ünlü rapçi Berk Bayındır, yaşadığı binanın sekizinci katındaki dairesinin camından bilinmeyen bir nedenle düşerek hayatını kaybetti. Berk Bayındır'ın kız arkadaşı Simla Ener, bir şey söylemek istemiyorum, söylemek istemiyorum, bunu sizinle paylaşmak istemiyorum diye konuştu. Oğlunun ölüm haberini alınca olay yerine giden baba Nezih Bayındır'sa, dün biz ailecek beraberdik, yemek yedik, iyiydi demişti. Düşüşünün intihar mı, kaza mı yoksa bir cinayet mi olduğu belirlenemezken olay yerindeki kız arkadaşı kendisine Beta hakkında soru soran muhabirlere üzüntüden olsa gerek ters cevaplar vermişti. Ölümünün ardından sanat camiasından ardı ardına paylaşımlar geldi. Şehinşah, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ailesinin, yakınlarının ve tüm Türkçe rap camiasının başı sağ olsun. Huzur içinde uyusun Beta paylaşımını yaptı. Ceza ise ah be kardeşim öyle üzdün ki mekanın cennet olsun dedi. Sagopa Kajmer gerçekten çok üzücü bir kayıp. Çok genç yaşta. Ailesine ve sevenlerine sabır dilerim paylaşımını yaptı. Joker inanmak istemiyorum tweetini attı. Polis şüpheli ölüm üzerine soruşturma başlattı. Olayla ilgili konuşanlardan biri de mahalle esnaflarından Ali Bey'di ve şöyle demişti Ali Bey. Kız arkadaşıyla mı sorunu vardı, ailesiyle mi vardı tam olarak bilmiyorum. Ama yukarıdan sekizinci kattan düşmüş. Kendisi pencerelere çarpa çarpa aşağı düşmüş. otuz otuz beş yaşlarındaydı. Ben önce sesi duydum. Olay yerine geldiğimde üç dört kişi daha vardı. Ambulans geldi. Polise de ben haber verdim.
Ama çoktan ölmüştü. Yanında zaten iki üç kişi vardı. Binanın güvenlik görevlileri de geldi. Yerde yatıyordu. Hiç hareket yoktu. O bayan arkadaşıymış zaten. Sağlıkçılar geldi sonrasında. Baktılar ama ölmüştü. Babasıysa olaydan sonra zar zor ayakta duruyordu ve o gün oğlunun gelecek kaygıları olduğunu söylemişti. Berk Bayındır şüpheli ölümü sonrası Zincirlikuyu Camii'nde düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Berk Bayındır'ın cenazesinin bulunduğu tabutun üzerine şapkası konuldu. Beta'nın ne kadar sevildiği cenazenin kalabalık oluşundan belli olmuştu. O iz bırakanlardandı. sekiz Nisan iki bin yirmi üçte arkadaşı ve çalıştığı şirketin sahibi olan rapçi Server Uraz, Twitter'da yaptığı duyuruda Beta'nın babasıyla birlikte Beta Berk Bayındır Bursiyerleri Derneği'ni kurduklarını, genç ve yetenekli sanatçılara destek sağlayacaklarını ve öğrencilere burs vereceklerini duyurdu. Aynı zamanda albüm hazırlığı yapan Beta'nın kalan kayıtları için yoğun bir prodüksiyon sürecine girdiklerini ve yayınlanacak olan parçaların gelirlerini bu derneğe bağışlayacaklarını duyurdu. yirmi bir Nisan iki bin yirmi üçte rapçi arkadaşı Deniz Gürzumar, Beta'nın anısına Ağıt isimli parçayı yayınladı. yirmi beş Nisan iki bin yirmi üçte Server Uraz ve Deniz Gürzumar ölümünün birinci yılı nedeniyle onun adını anma etkinliği düzenledi. Bu etkinlikte Ceza ile düet olan Kriminal adlı parçası yayınlandı. Vefatından iki yıl sonra ise onun anısına Anka albümü yapıldı. Anka albümünde Beta Berk Bayındır'a Ezhel, Ceza, Şehinşah, Hidra, Zen-G, Deniz Gürpınar, Contra, Kamufle, Tepki, Joker, Mert Şenel, Patron, Deniz Gürzumar ve Server Uraz gibi önemli isimler eşlik etti. Albümün yayınlanmasıyla birlikte bir belgeselde izleyici karşısına çıktı. Belgeselde Server Uraz, Şehinşah, Patron, Mert Şenel, Contra, Bora Akkaş ve Tepki gibi sanatçılar Anka albümü ve Beta Berk Bayındır'la ilgili düşüncelerini paylaştı. Beta yani Berk Bayındır sadece albümleriyle, şarkılarıyla değil, karakteri ve kişiliğiyle de çok sevilen bir isimdi. Rap dünyasında kimseyi kırmadı, üzmedi, ardından konuşmadı. Can dostları ise onu her yıl anmaya devam edecek. Çünkü o onların gönlünde her zaman sevgi dolu, komik şarkılar yapan, yeri geldiğinde duygularımızı titreten bir adam olarak kalacak. Pardon aşkım diyerek yüzümüzü güldüren, parlayan gözlerinin altında ne sıkıntılar olduğunu kimseye belli etmeyen, fötür şapkası, harika mimikleri ve adaletsizliğe karşı dik duruşuyla bir Berk Bayındır geçti bu hayattan.